Erdoğan'ın siyaseti çok iyi bildiği bir vaka fakat son yerel seçimler aynen hani bu partilere sen de dedin ya bunları kurdurtmayacak diye düşünüyordu insanlar fakat kuruldular çatır çatır da siyaset yapıyorlar. Aynı şekilde İstanbul seçimleri ikinci kez yenilenirken daha doğrusu ilk yenilenirken ikinci turunda bir bildiği var deniliyordu. Hayır bir ne olmadı. Orada. Yani eğer gerçekten sandık işleyecek olursa Tayyip Erdoğan İstanbul, Ankara, Antalya, Mersin, Adana gibi bu kadar büyük yerleri kaybedebileceği de ortaya çıktı. Üçüncü bir şey daha söylemek istiyorum. Siyaset yapma tarzı anlamında. Bu iki parti de zorlayacak Erdoğan'ı. Neden zorlayacak? Çünkü Erdoğan'ın çok net bir şeyi var. Hani yavruların playbook dedikleri bir oyun haritası var. CHP ile mücadele etmesini çok iyi biliyor. Çünkü iktidar yani dinle arasında mesafesi olan katı layıkçı, efendim, Türk toplumun değerleriyle problemi olan bir CHP kurgusu var. Bununla her nevi kavga ediyor. Ekrem İmamoğlu bu ezberi bozdu. Mansur Yavaş bu ezberi bozdu, bunu gördük. Aynı şekilde beka söylemi üzerinden mücadele ediyor, HDP ile mücadele ediyor. İktidara gelmediğiniz bilmiyorsunuz yönetmeyi. Şimdi Ahmet Davutoğlu'na üç kuzu üç kazı yönetemedin deme şansı yok. Dinle senin aranda problem var deme şansı yok. Yolsuzluk yaptın deme şansı yok. Aynı şekilde Ali Babacan'a da bunları söyleme şansı yok. Dolayısıyla bunlar artık işlemeyecek olan hadiseler. Yani ne ekonomide, ne siyasette, ne milliyetçilikte, ne BKP'de evet. bu partileri o kadar kolay mücadele edemeyeceğini düşünüyorum.